Ve Nwakaeme'nin de tabiri caizse sihirbazlığıyla ikinci golü buldular. Maçı kopardılar.
Ya o e, bunu nasıl açıklıyorsunuz <laughs> hocam? Ya ben evet ya ceza sahası içinde
Sihirbazlık işte, açıklanmıyor pek.
Yani aslında evet.
böyle bir durum görmedim ben yani. Bir savunma oyuncusu o topu nasıl alamaz ya da bir oyuncu ne kadar o topu o kadar e, saklayabilir yani.
Yani Nwakaeme de zaten o bekle, beklenir ama gerçekten bugünkü o goldeki yaptığı beceri yani birebir de bir de o kadar güçlü ki yani yanındaki defans oyuncular düşüyor. Yani gerçekten müthişti. Ee, ama şöyle bir şey de var. Tabii e, ilk yarıda özellikle e, gerçekten özel bir önlem almışlardı Nwakaeme'ye. Özellikle mesela Skubic'in bildiğimiz kadarıyla çok fazla hücuma katılan bir oyuncu. Burada mesela çok fazla çıkamadı. Çünkü karşısında Nwakaeme var. O da daha çok defansif durdu. Nwakaeme biraz daha ilk yarıda pasif kalmasa da ama bu bir tane hareket zaten yetti yani. Müthiş bir beceriyle, ikinci Visca'nın golüyle müthiş bir gol.
Ki o ana kadar da hani Nwakaeme'nin de e, varlığını sorgular durumlar da ortaya çıktı aslında. Tamam hani Trabzonspor için belli planlarda çok çok önemli bir oyuncu. Çok önemli bir te- tehdit ama hani bugün gününde diyemezdik herhalde o ana kadar da.
Yalnız işin savunma kısmına da çok dokunmaya çalışıyor artık. Yani eskiden lüks bir oyuncu gibiydi. Hatta arkasında kim oynarsa oynasın çok zorlanıyordu. Çok rakiple baş başa kalıyordu. Bugün mesela şampiyonluktaki rakibiyle oynamanın da etkisiyle işin savunma kısmında da çok e, iş yapmaya çalıştı Nwakaeme. E, o zaman biraz hücum performansı düşer. Normaldir. Yine de bence bugün maçın iyilerinden bir tanesi. Hani Siopis'in enerjisi, Dorukhan'ın profesyonelliği, her pozisyonda oynayışı, Nwakaeme'nin sihirbazlığı, Edin Visca'nın bitiriciliği ki bence oyundan erken çıkmış gibi gözükmesine rağmen Cornelius'un da altmış dakikayı iyi oynadığını söyleyebilirim.